Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni çıkan oyunu deneyeceğiz. Hemen dükkanımıza gidelim. Evet, dükkana geldik. Neler alırım? Şimdi dükkana giriş yaptım. Bir tane şundan alalım. Bir tane bundan. Hadi bitti mi? Tamam, şundan da alalım. Arkadaşlar bunun eski bölümü var diyor. Ben onu istiyorum. Lütfen onun ismini yazın. Yazıyorum ismini aslında. Ben de gelmiyor. Hadi şu pastadan da alalım. Şunları almak oluyor mu ki? Olmuyormuş. Şunlardan da alırdım ama şu keklerden alamıyorum. Evet arkadaşlar, ben alışveriş yaptım. Şimdi kutu seçiyoruz. Şunu seçtim ve şunu seçtim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evimize geldik. Şimdi yemekleri deneyelim. İlk önce bu soku içelim. Eminim tatlıymış. Bu burgeri ilk defa görüyorum. Yani yiyorum ama yüz görmemiştim hiç. Ben bu yemeğin ismini bilmiyorum. Siz yorumları yazın lütfen. Hadi izleyelim. Arkadaşlar şöyle çilekli bir pasta kekimiz var. Hadi ye bakalım. Bunun da hiç bilmiyorum. Bunun da ismini biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi iyi güzelim. İç iç. Şunu da iç. Hepsini iç bakalım. Hadi gel. Arkadaşlar baka baka canım çekiyor. Sizin de canım çekiyorsa özür dilerim. Ya şu acı mıymış? Ya özür dilerim bir daha. Ya acıymış, kıyamam. Hadi ya, vermeyeceğim. Hadi ye bakalım. Arkadaşlar hepsini yetiştirdim. Evet, üçüncünü de geçtik. Tamamdır. Ne yapmamız gerekiyor şimdi? Ben anlamam ki bunlardan. Hadi bakalım. Aldık. Şimdi bir şey aldık. Ben bilmiyorum ki. Arkadaşlar burada çilek ve dükkan ve şöyle sipariş var ya. Ben onları çok istiyorum. Lütfen yazın ismini. Ne olur lütfen hepiniz yorumlara yazın istiyorum. Ben eskisini çok özledim arkadaşlar. Sormayın ya. Ya bir bakalım. Bakalım bulabileceğiz mi? Adı ne şunun, bir bakalım altından. Tanguhulu. Tanghulu. Tanghulu yazıyor. Ne yapalım artık? Bilmiyorum ismini.
Hani Play Market'imiz bizim. Tamam, şuradan buluruz. Tamam. Play Market'e giriyoruz. Bak. Toca Boca ne lan? Hadi silelim. Bakın burada Tanghulu Master yazmışım. Bak sadece bu geliyor ya. Lütfen ismini yazın. Bu ne? Bu ne? Var mı şunlardan? Arkadaşlar lütfen. Yalvarırım. Lütfen söyleyin, gerçek mi bu? Ya ben eskisini çok özledim yani, sorma. Yani şundan istiyorum, ne var? Tamam, bir ben oyuna gireyim. Oyuna girdim. Şunlar girmek yasakmış. Ne yazıyor? Plus Marketing. Bir dakika. Şunun fotoğrafını aldık. Bakalım, aldık. Evet. Şimdi Google arkadaşlar, size bir şey öğreteyim. İstediğinizin fotoğrafını alın. Google'e girin. İngilizce veya Rusça, yani yabancı dilce bilmiyorsanız. Şunu geç. Bu ne ya? Anlamam ki ben böyle şey. Çık. Abim çık. İstemiyorum seni. Evet arkadaşlar, girdik. Bir dakika, sen git. Tamam. Şuradaki fotoğraf aldınız. Şuradaki fotoğrafımızı alalım. Bak şurada tercüme edin ya. Benim şey olmuş. He arkadaşlar, benim telefonum Azerbaycanca, sorry. Yazıyor ki zahmet olmasa əvvəlcə Tangulu hazırlayın. Yani şimdi biz çok oyun oynamalıyız, sonra açılacaktır. Tamam arkadaşlar, anladık. Tangulu'nu bitirmemiz gerekiyor. Tangulu bak, anlamam böyle şeylerden de ben. Yani şunu açalım. Evet arkadaşlar, açıldı şu an. <gasps> Büyük bir pasta aldık. Allah. Evet. Şundan seçelim. Şunu alalım. Tamamdır. İsteriz. Açalım. Pastasını ben bitirmeyeyim. Aa, doğum günün kutlu olsun Tangu. Hemen pastasını ısırık alalım. Oh. Mis mis ye. Çok abone kazanmam gerekiyor. Hadi ye ye. Evet, ye. Sok ağzına. Büyük soktu.
Buna da geçtik. Arkadaşlar ben artık geçmek istiyorum ona. Bakalım defteri var burada. 50, 50, 60. Çıkalım şuradan. Ne yapalım şimdi? Gömlek alalım. Bu kadar paramız var. Bir şey harcayalım artık. Arkadaşlar bu öndeki çok güzel. Ay kedili daha güzel. Ben kedilini alacağım. Yani izin verse tabii ki de almak olmuyormuş. Param çıkmıyor. Aa, hayvan almak oluyormuş. Ya ben bunu tilki gibi bir şey almak istiyorum. Aa, ay çok tatlılar. Duramam ben bunları baksam. Hadi çevirelim. Ama orada ucuzları vardı. Bekle kanka. Bekle, ben size göstermeyeceğim ne aldığımı şu an. Arkadaş kutu varmış. O ne? Ay ya. Arkadaşlar izninizle ben böyle bir YouTube açmak istiyorum dolarla. Yani abone olsanız sizin için açarım. Tamam arkadaşlar, bir şeyler yemeye gidelim. Ama ben sıkıldım ya. Eski satılsa sevinirdim. Arkadaşlar şunu alalım. Bir tane de şundan alalım. Hadi bakalım. Ya bu fotoğraftan siz istiyor musunuz? Ben çok istiyorum ya. Bakın hepsi çekmiş. Ben de çekmek istiyorum. Bakın. Bakın birisi böyle bir şey çekmiş. Ya ben de mi çeksem? Kankam. Ben de çekeceğim. Nerede onlar? Ya boş sayfa yok mu? Allah, kimler çekmiş? Ay bana saklamamışlar. Ay lütfen benim de olsun. Ya ben de çekmek istiyorum. Bana ne? Ya. Ya çok kırıldım. Vallahi. Neyse. Toparlayalım kendimizi. Ya ben de çekmek istiyorum Tangulu'ya. Özür dilerim Tangulu şuradan. İki tane şundan alalım. Yetti. Tamam. Arkadaşlar moralim bozuldu. Tamam açıl. Aha. Al. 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 Arkadaşlar şunu merak ettim. Aa, güzel mi tadı? Şunun tadına bak. Ya sincapı verebiliyor muyum şunu? Bekle sincapı vereceğim, sen yeme. Tamam neyse, pankekin de tadına baktık. Şimdi şunun tadına bakalım. Yesene kız. Aa, yemiyor. Yiyemezsen yeme. Ben şunları vereyim.
Aa, şu yiyor bunları. Ya kurban oldum. Al al ye. Aa, ben de diyorum tankulu neden yemiyor? Al al pankekli sana. Ya sen de misin ya? Ya kurban olduğum sana. Ya yerim ben bunu. Aa arkadaşlar bakın ne yapıyor ya. Ağlayacağım, kendimi zor tutuyorum. Ya yine mi bu? Hadi bunu çevirelim bir reklam gelmiş. Arkadaşlar. Yeter lan yeter. Ya bıktım ya, ne kadar yiyeceğiz ya arkadaşlar. Aa, YouTube paketi aldım. Ya ağlayacağım. Aa, almak oluyor şimdi. Ha, bu hayvan yiyecekleri. Şuradakiler hayvan yiyecekler. Bir tane şundan alalım sen. Bir tane daha bundan alalım. Tamam, içecek. Alamıyoruz. Şus. Küs. Ha, doldu sepetimiz. Şunları aldık. Hemen hemen hemen. Küçük hayvanı. Yerim seni ben. Sen gözün doysun. Yemiyor. İçindekiler çok tatlı görünüyor. Ya ben bu hayvan... Bak kız hayvanı yiyecek vermiyor. Ben alıyorum ona. Al al. Ye ye. Hepsini ye. Al. Sen ye. Sen de ye. Çok sevimli. Ya bir de al hepsini ye. Al istersen şunu da ye. Neyse ben hayvanı çok seviyorum. Şimdi al kanguru cipsini ye. Tamam. Hepiniz yediniz. Ayrımcılık yok. Ayrımcılık yok. Tamam. Buna da geçtik. Galiba bitti. Ya reklam. Evet arkadaşlar. Ne yapmalıyım şimdi? Ya ağlayacağım artık. Tam kulu geçirim. İstiyor ya. Arkadaşlar. İstemiyorum. Ağlayacağım artık. Neyse. O şimdi ben part 2 yapıyorum. Tam oynamayacağım bunu tabii ki de. Görüyorsunuz. Şu an Şarjım 4. Yarın devam ederiz inşallah. Hepinizi öpüyorum. Şimdiden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.